Kadir Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün sizlere telefonunuzu virüslerden korunması için bir program göstereceğim. Programın adı, şuradan hemen Play Store'da ücretsiz bir şekilde bulabilirsiniz. 360 Security, bu S harfi var. Buna girip indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra şurada böyle hani hızlandırma, alarm, son uygulama, flash'ındaki oka basarsanız böyle bir yer açılır. Burada kablosuz bağlantılar, veri, Bluetooth, uçak modu hepsi var burada. Şu yanda solda benim görüyorsunuz. Bakın oynatıyorum şu an onu. Onu basılı tuttuğunuzda burada roket olur. Onu burada buraya getir diyen yer var. Getirince titriyor aşağı. Tam ortaya. O gidiyor öyle. 25 hızlandırıyor. Bir daha yaptığınızda en iyi durumda. Sonra 360 Security indikten sonra hızlandırıcısını da indirebilirsiniz. 360 hızlandırıcı. 360 sen Security indirdikten sonra böyle bir yer çıkacak. Buradan hızlandır diyoruz. Telefon hızlanıyor. Hızlandırması bitti. Temizle dediğimizde de gereksizleri temizliyor. Yani telefonunuzda boş boş megabayt kalıyor. Mesela alarm çaldı, siz onu takmayın. Kusura da bakmayın, yani yanlış şey oldu. Böyle gereksiz şeyler varmış bende. Bir sürü. Hemen temizlesin bunları. Hiç gereksiz kalmadı. 40 megabayt gereksiz varmış. Antivirüs programı tara diyelim. İlla sizin buradan taramanıza gerek yok. O size söyleyecek virüs oldu mu. Şu yukarıda, şu yerde işaretler var solda. Şurada. Oradan o size söyle, tehdit bulamadı. Güvenli. Söyleyecek o size orada. Hani virüs geldi mi, kırmızı sarı galiba, ya kırmızı ya da sarıydı. Bir işaret çıkacak. Virüs olduğunu anlayacaksınız. Hemen onu sileceksiniz. Sonra tara falan yapacaksınız. Tarayacaksınız telefonu. O size güvenli güvensiz her şeyi söyleyecek. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.